Odunun odun dolmuş oluyor.
Tamir setimizi açtık.
O yüzden duman çıkıyor.
Öyle mi ustam?
Hı hı.
Yunus ustam. Arabamızdan duman çıkıyor. Bir tamir edebilir misin?
Hı hı.
Ne kadar sürer ustam? Ne zaman geleyim?
Üç alt katta.
Kaç saat sürer?
Üç altı.
üç altı saat arası. Tamam ustam, ben bırakıyorum. Tamirden sonra gelirim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şuradan bir araba daha seçip Yunus Emre'ye araba götürmem lazım. Tamir ediyor çünkü. Hayırlı işler ustam. Nasılsın?
Ee,
Tamir mi yapıyorsunuz?
hı?
Ne kadar sürer?
Üç altı yedi yüz.
Aa, tamam ustam. Benim bir arabam var da bunu da tamir edebilir misin?
Hı hı, bunu böyle içiyorum.
Tamamdır. Bunu nereye park edeyim?
Ee, şuraya.
Arkasına mı?
Hı?
Şöyle arkasına park ettim. Tamamdır. En kısa zamanda uğrayacağım ustam. Evet Yunus Emreciğim. Yunus Emre burada arabamızı tamir ediyor arkadaşlar. Yunus Emre neler yapıyorsun?
Çekiçle vuruyorum oraya.
Şöyle büyük bir ça- tamir çantamız var. Yıkıldı. <laughs> O elinizdeki nedir ustam?
Ee, matkap.
Matkap mı elindeki?
Hı hı.
Emin misin?
Emin değilim.
Pense olmasın.
Pense.
<laughs>
Ama bu hareket ediyor.
Evet, pense hareket ediyor değil mi?
Hı hı.
Başka neler yapıyorsun?
Ee, şunu böyle havayı sıkıştırıyorum.
Ha, sıkıştırıyorsunuz.
Tekerleklerini çıkardım. Yeni tekerlek takacağım.
Yeni tekerlek mi takacaksın?
Hı hı.
Evet.
Çıkarıp buradan çıkaracağım bunu.
Yıktın <laughs> yavaş. Şunu al da içindekileri al yerine koy hadi.
Ha bu ne? Bunu anlatmıştın.
Tamam hadi. Koy yerine.
Koyamıyor. Böyle dursun. Hayırlı işler.
Tamamdır.
Şimdi kestereyle keseyim.
O elinizdeki nedir?
Testere.
Testereyle arabayı mı kesiyorsunuz?
Evet, tamir ediyorum.
Tekrardan kaynak mı yapacaksın? Başka ne yapıyorsun?
Bunu alıp ve döndürüyorum. Tekerleğini azıcık çıkarıyorum. Yeni teker takacağım çünkü.
Hmm, yeni teker takacaksın değil mi?
Takacağım. Tekerleri alalım. En büyük tekeri taktım çamur batmasın diye.
En büyük teker mi taktın?
Hı hı.
Çim biçme makinamız da bozulmuştu. Yaptınız mı ustam?
Yaptım.
Bitti mi?
Ama ses çıkarmıyor, duman çıkarmıyor.
Oo. Wow, çok iyi olmuş. Peki borcumuz ne kadar?
Üç.
üç yüz lira mı?
He.
Tamamdır ustam. Şöyle alın.
Tamam.
Bereket versin. Hı. Evet, şimdi jipimizi mi tamir ediyorsunuz?
Hı.
Sizin tamirhanenin ismi neydi ustam?
Oldu. Ee, Ninja.
Oo, Ninja. <laughs>
Işıklarını keseceğim. Çünkü yeni ışık takacağım.
Ha, yeni ışık mı takacaksınız?
Hı hı.
Vidayla sökseniz daha iyi olmaz mı ustam?
Olmaz. Camlarını kıracağım. Çıktı işte.
Hmm, tamam.
Şimdi böyle bir tane şey seçeyim.
Kalfanız yok mu ustam?
Kafamız yok.
Kendiniz mi çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Yunus Emre'nin birçok tamir aleti var.
Şimdi
Böyle büyük bir çantamız var.
böyle buraya sıkıştırayım mı?
Sıkıştır bakalım.
Şöyle şuraya sıkıştırdım.
Yunus Emre ile tamircilik oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Ben böyle şöyle koyayım mı? <laughs>
<laughs> Yunus Emre bu oyunu oynarken çok eğleniyor.
Ters koyacağım.
Hangi tamir aletleri var gösterebilir misin Yunus Emre? İsimlerini sayabilir misin?
Hı hı. Bu tornavida.
Evet.
Bu da boru kesteresi.
Oo, evet. Başka?
Bu da pense.
Pense. Evet.
Bu da çekiç.
Evet. Başka?
Bu da bu bir yere takıyor.
Hmm, montalama şeyi mi?
Ha, sen demiştin. Tekerleğini çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, biz oyunumuza devam ediyoruz. Bizi izlemeyi unutmayın.